Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün akşam saat yirmi birde canlı yayınımız var. Dışarıdan bir yirmi tane falan kuş var. on beş yirmi tane de buradan çıkartırız. Kendi kuşlarımızdan. yirmi tane dışarıdan güzel kuşlar aldım arkadaşlar. Onlar var. yirmiye yakın. Bir on beş tane yirmi tane de buradan çıkartırız inşallah. Güzel bir yayın yaparız. Değerli dostlar.
Geldi. Kuşu göster, kuşu göster, kuşu göster geldi.
Hani?
Aferin. Aferin. Maşallah.
Bu da gök yavru.
Yazın abi yirmi beş yedi takla.
Aferin oğlum benim, aferin sana.
Aleykümselam Suat abim, hoş geldin. Metin Tekgöz aleykümselam. Melik Tekgöz. Bekir'im aleykümselam kardeşim. Hayırlı günler herkese arkadaşlar. Evet, Numan abimiz burada arkadaşlar.
Selamun aleyküm kuşçu camiası.
Şampiyon.
Hayırlı akşamlar herkese.
Nuh abi oralarda telefonla konuşuyor. Devrim abi burada.
Selamun aleyküm dostlar.
Ümit kardeşim burada. Ahmet burada.
Kolay gelsin herkese.
Ali Sangil falan arkadaşlar burada kalabalığız. Aleykümselam Suat abim, Serdar Çınar aleykümselam. Bekir aleykümselam. Arkadaşlar bir Arap yavru uçurduk kupaya. Bugün yirmi altı tane yazdırdı. Bir elli tane de geçersiz vardı. Yoksa bugün çok iddialı bir kuştu ama atmacanın yaradan dolayı biraz aleykümselam şey yaptı hayvan. Ama güzel bir yavru, Samet Başkan'ın kupasına uçtu. yirmi altı yazdırdı, elli tane de yazdıramadı. Çıkart onlar, değiştir he. Onlar durmuyor. Furkan'ım aleykümselam. Sağ ol kardeşim. Soner Kadıoğlu aleykümselam. Suat abim, Serdar Çınar abim. Nuh abi arkadaşlar Ankara'da artık.
Merhaba arkadaşlar.
Terasta gene her zaman olduğu yerde.
Güzel bir kuş seyrettik ama kuş maalesef atmaca vurduğundan dolayı acısı vardı.
Evet.
Bir de geceye kalmış.
Nuh abi de bir güzel bir boz uçuruyor Nuh abi de arkadaşlar. İki tane uçuruyor hatta boz. Güzel.
Evet.
Bakalım. O da atacak inşallah önümüzdeki haftalarda kupaya. Dediğim gibi arkadaşlar saat yirmi bir sıfır sıfırda ya-, akşam yayınımız var. Kuşları paylaşmadım çünkü önceden çok isteyen oluyor. Mezata kalmıyor diye şey yapmadım. Çok güzel sarılar geldi. Arkadaşlar hazır kuş çok.
Bir daha yok.
Bizim buradan gene bu Jefferson'lardan falan da çok. Yavrulardan çıkartırız.
Kuş gelecek bak.
Sürpriz olsun dedik.
Takip et.
Bu gökü de hazırlıyoruz kupayı arkadaşlar. Bu da iyi olacak. Şöyle bir göstereyim. Jefferson serilerinden çıkartırız yine arkadaşlar. Elimizde var. Devamı. Genç olanlar bunlar. Çok var. Çıkartırız. Beyaz yavrulardan veririz birkaç tane olmadı. Yani elimizdeki olanları paylaşırız dostlarla. Arkadaşlar. Yanar dönerlerden veririz.
Şu beyazı da bekliyoruz. Kanadı az kaldı. Numan abi. Nerede Numan abi? Çok beğeniyordu. Kanadı az kaldı. Hazır kuşumuz çok. Evet. Hayvanımız da bugün on beş tane falan oldu. Sınırsız yavru. Aferin. Bunu da kupaya hazırlıyoruz. Yine burada yavrularımız büyümüş. Uçanlar. Jefferson'lar. Jefferson'lar, Jefferson'lar, körler. Çok arkadaşlar. Dayıdan var bir iki tane. Karadayımdan bir iki tane var. Büyük baba. Jefferson büyük dede erkeğimiz. Dedelerden biri. Aslanım benim. Bozdumanları eşleyemedim kral da. Anıl Yağcı aleykümselam. Yollarım başkanım, ayıp ediyorum. Ya elli tane falan altmış tane kuş. Mesafeler de yirmi otuz metre. İki de kardeşi var. Yollarım ya. Kurban olsun sana. Ama birinci olabilecek bir kapasitede kuş arkadaşlar. Hasan Ayten abim hoş geldin. Ali Yıldız aleykümselam. Zafer Uludağ A Ş uzun giden Zafer de geliyor arkadaşlar.
Uzun giden Zafer. Boyu mu kısalmış yalnız biraz?
Ateş. Biraz bu ara kısa gidiyor herhalde. Kuşları başlattı.
Vallahi bilmiyorum.
Petrolcü Özgür geliyor. Bundan sonra bir beyaz atacağız. Güdük bir beyazımız var, elli metreleri görüyor arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam kardeşim geldi arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Çok değerli benim için gerçekten. Cengiz Aslan aleykümselam. Ali Yıldız aleykümselam.
Şeyi unuttuk la. Devrim abi yemin ediyorum şeyi unuttuk.
La önemli değil, ne olacak sanki la? <laughs> Allah Allah.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Sağ ol kardeşim benim, hoş geldin.
Eyvallah.
Ha, arabadan anlarsa Zafer anlar.
Devrim abi.
Evet arkadaşlar.
Abi
Tufan, uzun giden Tufan o da.
Allah iyilik versin lan.
Bunlar da yavrular.
Yok, bir ara bir tam inecek hareket yaptı.
Selamünaleyküm. Yok abi la bu
Bu da şey.
Bugün çok büyük kuşlar çıkartacağım beyler.
Kurcalamız.
Döktürüyorsun yine. Vallahi.
Kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Başarıların devamını dilerim.
Sağ ol kardeşim. Güzel kardeşim Tufan Uludağ.
Devrim abinin şeyi unuttuk.
Zafer.
La önemli değil la.
Çakma mı? Olsun ya.
Çakmak değil yani çakmak.
Ya?
Zafer.
<laughs> Üçüncü stop vardı onu tahmin et.
He.
Zafer oturmadan gel hele, gel şu arabaya.
Nuri Kaan Avcı abim aleykümselam. Mehmet Bayrak. Zafer'e özellikle selamlar demiş Mehmet Bayrak.
Aleykümselam.
Tanıyor musun?
Ne yapayım kardeşim ya? Geldik. Kuş uçurduk işte.
Çıkaramadım ya.
Mehmet Bayrak.
Biraz sohbet ediyoruz. Sende ne var ne?
Selamlar, özellikle Zafer'e selamlar demiş.
Bizi mi hasetlendiriyorsun sen desem Topuklarına sıkacağım seni.
Aleykümselam. Niye abi?
Cemal Yaman kardeşim hoş geldin Cemal'im, nasılsın?
He.
He?
Arkadaşlar gene geldi.
Zararı yok. Değil de.
Maşallah sana.
Güzel atıyor geliyor. Ama yoruldu hayvan.
Maşallah.
Arkadaşlar bunun kardeşlerinden geçenlerde verdim.
Olacak. Olur abi.
Kime gitti hatırlamıyorum vallahi.
Abi gök bunlar katır gibi ya. Yemin ederim.
Balıkçı balıkçı Zafer.
Kalitenin tek adresi. Basri A K Ç.
A K Ç.
Sağ ol kardeşim benim. Ne var bugün kutumuzda?
Abi kutundan ne hissediyorsun?
Kutuda sıcak hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Abi sıcak. Beyaz gibi geldi bana.
Evet.
Ha tamam. Gidecek yavru.
Aynen.
Göndereceğimiz yavru tamam. Nedim'e tamam. Çok şükür çok şükür. Allah'a şükür. Cemal'im. Kardeşim. Aha Petrolcüler Kralı Özgür geldi. Ayağı sakat kendisini. Özgür Bey sabırsızlıkla göküm ise de beyazı bir uçursak diyor.
Evet.
Akşam saat yirmi birde görüşürüz arkadaşlar. Anıl Yağcı başkanım bir Jefferson'lardan da alacağım diyor. Abi çıkartacağım vallahi var. Elimizde şimdi belki yüzden fazla var şu anda. Elimizde. Yani şurada var zaten bu gençlerden. Gençlerden herhalde burada bir altmış beş yetmiş tane var. Genç olanlardan. Bir bozkirli var o ayrı. Var ya bayağı var. Burada var on tane falan. Yanar dönerlerden var gene. Araplardan perçemli büyüdüm iki tane. Onları da çıkartırız belki. Elimde var onlardan. Yanar dönerlerden çıkartırız. Göklerden bu hafta çıkartmayız. Aha kaçtı Arap yavru. Tam uçuma gelmiş o da. Göklerden bu hafta çıkartmayız herhalde. Beyazlardan neyimiz var? Beyazlardan da var ya yavru. Yavru var, beyazlardan da var. Çıkartırız, beyazlardan da büyüyor. Büyük ebededeninkiler de büyümüş. Sabuhalardan var. Numan abi istiyor birini. O götürecek. Sabuha. Bozkirlilerden az bu sene. Yanar dönerlerden hazırlarımız var da onları ben kanat bekliyorum arkadaşlar. Yine Jefferson büyük ebenin yavruları var. Geliyor diyorlar. Attı geliyor diyorlar. altmış geliyor evet arkadaşlar kuş.
Aferin sana maşallah.
Evet, bir tane daha yaptı. on beş on altı tane oldu herhalde. Jefferson'lar var dedik. Alalardan yok. Uçanlar var. Bozlardan büyümüş yavru ama ufak. Bozkirlerden de büyümüş ama ufak onlardan. Körlerden. Bozlardan da var. Ya olanlardan çıkartırız. Gene burada eş attığımız Jefferson'lar var. Var bayağı kuş var. Yukarı kümeslerde de var. Arkadaşlar. Bunu birkaç güne bunu da atacağız kupaya. Arkadaşlar. Başına bir iş gelmez daha çoğalıyor ya. Atmacamız fazla. Bunlardan da çoğaltıyoruz. Şu Jefferson en büyük ebe arkadaşlar. Dumanlı kirli olan. Şu dumanlımız hazır Jefferson.
Bunların yavru büyüdü mü lan bak?
Kanat az kaldı. Kirlimiz var hazır.
Çok güzel. O Arapların yavrusu büyümedi mi Basri?
Bir tane büyüyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlar da ayıp olmasın. Burada değerli dostlar, misafirlerimiz var. Bu arkadaşlarımıza da ayıp olmasın. Yayını kapatayım ben.
Dur bir dakika bekle, gelecek dur.
Bir tane daha mı gelsin? Hadi bir tane daha gelsin.
Gelsin bir daha gelsin.
Daha uçar o çünkü.
Dostlarımız görsün. Yakında kupada da görecekler ama
Evet.
güzel geliyor gidiyor.
Hedefçi işte arkadaşlar. Hedef dediğimiz
Dönüşe gelir. Hazırladı kendini çünkü.
böyle. Daha yeni yeni sıkıyor kendine hayvan.
Beyaz mı?
Bayağı da tüy de.
Kapanışı o yapsın.
Kapanışı kuş yapsın bakalım.
Gelecek çünkü. Hop. Hadi oğlum.
Yok, oradan girmez.
Tamam. Yok oradan da giriyor. Biraz önce oradan geldi. Kararı verdiği an hiç affetmiyor.
Evet.
Direkt saplıyor yani. Yeter ki kararını versin.
Aha geldi.
Bak geldi.
Dediğini yaptı Devrim abinin. Bocaladı biraz takladan.
Yoruldu ama.
Bocaladı.
Yoruldu.
Tekirdağ'a selamlar arkadaşlar. Evet abiler, akşam saat dokuzda inşallah görüşürüz. Hep bildiğimiz kuşlar, bilmediğimiz kuş yok arkadaşlar. Belki bir iki tane çıkar bilmediğimiz kuş. Akşam yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Terasta uçan kuşlar da var. Hazır kuşlar var arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ateş bir git. Allah aşkına bir huzur ver ya.
Allah'a emanet. Selamlar, saygılar.
Bir de havaya bir sopayı görür müsün?
Sopayı.